Hayat tercihtir. Dünya, hayaller gerçek. Her adımda bilgi, her köşede emek. Doğru tercih, güçlü bir gelecek. Hayat tercihtir. Seç yolunu.
Aday arkadaşlarımızın rehber kılavuz programı Hayat Tercihtir kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Meslekleri tanıyoruz, üniversiteleri, bölümleri, sunduğu imkanlar, olanaklar ve bölümler bizlere uygun mu değil mi? Aslında bugün bu sorulara çok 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 güzel cevap alabileceğimiz bir isim. E, Hayat Tercihtir programlarının vazgeçilmez ismi uzman psikolojik danışman Ece Tözeniş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, özlemişim.
<laughs> Valla biz de sizleri özledik.
<chuckles> Değil mi?
Geçen sene bir e, bir arada Hayat Tercihtir yapmadık ama sizler biliyorsunuz yıllarca bizi öteden beri takip eden arkadaşlarım zaten bilir.
Evet.
Ece hocamla birlikte e, ekranları hep ikimiz paylaştık ve değerli hocalarımızı misafir aldık. Yani benim ekrandaki partnerimdi kendisi. Bugün de e, yine partnerim ama bu sefer soru da soracağız kendisinden. Sizin istifade edeceğiniz çok güzel merak ettiğiniz sorularla ilgili de cevaplar alacağız. Ece hocamla biraz tercih eğilimlerini, tercih sürecinde bizlerin nasıl bir psikolojiyle bu süreci geçirdiğimizi konuşacağız. Ve arkadaşlar biraz yetenekleri irdeleyeceğiz. Yetenek gerektiren alanları konuşacağız ve yetenek, yeteneklerle birlikte biz kendimize uygun kariyeri nasıl belirleyebiliriz? Bunun altını çizeceğiz. Genelde şunlar hep olabiliyor. Ya bu alanı seçeceksen yeteneğin olması gerekiyor.
Evet.
Gerçekten öyle mi? Veya ya bu alan yetenek gerektirmiyor, gir yaparsın deyince bambaşka bir sonuç ortaya çıkıyor. İşte biz bunları bir manada Ece hocamla bugün konuşup kırmaya gayret edeceğiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Şerefler verdiniz.
<chuckles>
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Bir tercih süreci devam ediyor. Öğrenci arkadaşlarımızın en e, meşakkatli geçen dönemlerinden biri. Hatta önceki programlarımızda da hep ifade ediyoruz. Sizlerle de çok altını çizdik ve konuştuk. Üniversite sınavına çok iyi hazırlanıyorsunuz. Geliyorsunuz, burada yaptığınız bir hata hayatınıza mal olabiliyor. Hayata mal oluyor demeyelim, çok iddialı ve büyük bir söylem ama neredeyse yakın. Sonuçta bir yıllık emeğiniz, belki iki yıllık emeğiniz çöp olmuş olabiliyor.
Evet.
Şu dönemi arkadaşlarım önce bir iki dakikada özetleyebilirseniz nasıl değerlendirmeleri gerekiyor bu süreci hocam?
Önce sizin, eee, çok iyi bir söyleminiz vardı, onunla başlayayım.
<laughs>
"Tercih masada biter." diye hatırlıyorsanız.
Eyvallah, evet.
Eee, gerçekten de öyle. Hani, burada, eee, doğru destek almak çok önemli şu dönemde ve, eee, hep şunu konuşuyoruz. Şimdi öğrenciler sınav bittikten sonra söylediğiniz gibi, işte, çok yoğun bir tempo, çok yoğun bir çalışma, ondan sonra, eee, bu süreçte çok fazla, işte, puana ve başarı sırasına odaklanıyorlar. İşte, ne olur, ne biter, ne gelir, eee, nasıl tercih yaparım?
Hmm.
Aslında ondan ziyade çünkü biz her sene, eee, bunu biliyoruz ki sınava giren öğrencilerin gösterdikleri başarı doğrultusunda, işte, ortalamalar değişebiliyor, Standart sapmalar değişebiliyor ki biz bunu göreceğiz zaten. Geçen senenin öğrencileriyle bu senenin öğrencileri karşılaştırma ne olmuş? Yani bu istatistiklerin hepsi elimizde olacak. Ama asıl değerlendirilmesi gereken işte tam da bugün konuşacağımız ben gerçekten ne istiyorum?
Hı hı.
Ve, e, bunun için nasıl bir yol yürümem gerekiyor? O yüzden şu dönem biraz daha bu, ııı, rakamsal değerlerden daha çok işte kendi ilgileri, yetenekleri, kişilik özellikleri doğrultusunda birazcık daha meslek araştırması yapmak ki şu anda işte üniversitelerin web sayfaları güncel, e, oralarda mezunlarla yapılan röportajlar, e, hocalarımızla yapılan röportajlar ya da işte, e, o mesleği icra edenlerle yapılan röportajlar, e, gibi, e, şeylere çok rahatlıkla ulaşabilirler.
Hı hı.
Biraz daha bunun araştırılmasının yapılması gerekiyor aslında Şaban Bey şu dönemde.
Hı hı hı.
Çünkü, e, sonrasında işte yirmi iki Temmuz'da açıklanacak, işte belki hani Temmuz'un sonuna doğru bir resmi tercih süresi başlayacak. Oralarda bir on günlük bir, e, süreçleri olacak. E, bu sefer bu çalışmaları şu anda yapamadığımız için o zaman da sürekli sadece şeye odaklanıyorlar. İşte ne yazacağım? Ne yazacağım, ne yazmalıyım, bu puana göre ne yazmalıyım? Orada hep kaçırdıkları şey ben gerçekten ne istiyorum?
Hı.
Ya ben ne yaparsam, e, nerede çalışırsam, nasıl bir iş yaparsam mutlu olabilirim? E, bu dönem gerçekten o soruların cevaplarını alabilecekleri, araştırabilecekleri bir dönem ki öğrencilere hep şunu söylüyorum, araştırın. Hep araştırma, araştırma.
Hı hı.
Yani olabilir bizim yirmi dört tercih hakkımız var ama önümüzde bir işte ne bileyim otuz tane, kırk tane bir liste olabilir.
Evet.
Yani bu üniversiteleri gezdikçe, meslekleri tanıdıkça, araştırmalar yaptıkça aslında birazcık daha o çerçeve çok netleşmeye başlayacaklar ve o zaman çok daha doğru kararlar ki e, burada her tercih döneminde görüyoruz işte öğrenci aday arkadaşımız geliyor, işte bir meslek var kafasında ama burada hocalarla konuşuyor, öğrencilerle konuşuyor ve ondan sonrasında diyor ki aa, bu bölüm de bana göreymiş aslında.
Evet.
Yani bambaşka bir, e, kararla da çıkabiliyor.
Açılım olabiliyor, evet.
Evet, evet. O yüzden kesinlikle yani hani varsa, e, bulundukları illerdeki üniversiteleri ziyaret etmek, fuarları ziyaret etmek, eğer daha uzak yerlerdeyse de online'da çok rahatlıkla işte WhatsApp üzerinden, anlık görüşmeler üzerinden, telefonla hani her şekilde web sayfası üzerinden çok rahatlıkla da, e, ulaşıp o, o bilgiyi alma imkanları var şu anda.
Kıymetli hocam, yetenekleri ve eğilimleri, daha doğrusu yetenekler ve yetenekler özelinde tercih ve alan belirlemeyi konuşacağız ama bazen e, popüler alanlarda e, bu yeteneklerin önüne geçiyor. Mesela son dönemlerde sizin gözleminiz ne yönde? Öğrenci arkadaşlarımız mesela teknolojiyi çok konuşuyoruz, sağlığı çok konuşuyoruz. E, sanki bu alan dışında başka alanları tercih ederseniz aslında yarınları ve geleceği de çok yok gibi bir sonuçta çıkıyor.
Hı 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 hı.
Çocuklar bunlardan, öğrenci arkadaşlarım bunlarla ilgili de kaygı taşıyor, taşımıyor diye. Sizin e, hem sahayı çok iyi bilen ve dünyanın gittiği noktayı, mesleklerin dönüşümünü de teknolojiyle birlikte yakinen okuyabilen kişiler Ne düşünüyor?
Evet. Yani şimdi, e, hep şunu konuşuyoruz, hani geleceğin meslekleri mi yoksa mesleklerin geleceği mi gibi hani bir kavram üzerinden gidiyoruz.
Evet.
Evet, son zamanlarda işte yazılım, bilgisayar ve, e, işte geçen, e, yıllarda Ösym de artık bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. YÖK, Ösym ve yeni yeni bölümler, işte yapay zeka, dijital ki, e, bu sene, e, dijital bölümlerle birlikte birazcık daha işte tarımla ilgili ala-, alanlar da girdi.
Yeni bölümler açılıyor, evet. Hı, doğru.
Çünkü artık dünya ona gitmeye, e, bizim kaynaklarımızı da artık korumamız, e, ve, e, geliştirmemiz gerekiyor. Yani üretimi bırakmamamız gerekiyor. Bunun üzerine bir şeyler kurgulamamız gerekiyor. Onlar üzerinde ilerliyor aslında ve görüyoruz ki, e, tabii ki şu anda işte, e, bu bölümler, işte yapay zeka, e, yazılım, e, dijital alanlar, e, şu anda gerçekten çok revaçta. Ama orada da işte, e, geriye dönüp baktığımızda, yani birazcık daha geride durduğumuzda gerçekten ben bu alana uygun muyum?
Evet.
E, çünkü, e, mesela onlarla beraber hep şunu da konuşuyoruz. Evet, e, bazı meslekler tabii ki bundan önce de ne oldu? Birazcık daha form değiştirdi. E, tabii ki hani, e, bunlar da form değiştirecek. Yani, e, bazı alanlar olacak ki insan asla geri planda olmayacak. Çünkü işte o iletişim becerisi, empati yenet-, yeteneği, çok yönlü düşünebilme, çok yönlü çalışabilme.
Evet.
Hani orada, e, meslekten ziyade biz artık üniversitelerde çok yönlü bir eğitimi nasıl alabilir? Yani eğitimle birlikte birazcık da öğretim aslında. Ben kendimi nasıl geliştirebilirim?
Hı hı.
Yani çünkü sadece bir diploma değil, diplomanın yanındaki, e, var olan yeteneklerimizi kullanabilme, işte ne bileyim, e, bir müzik aleti çalıyor olabilmek, birkaç tane dil biliyor olabilmek, iletişim becerimizi bir şekilde geliştiriyor olabilmek, işte işbirliği yapabilmek, e, empati geliştirebilmek.
Hı
Hani bunların hepsi çok kıymetli yetenekler ve, e, meslek, e, yaptığınız meslek ne olursa olsun, e, bir şekilde bunları da kullanmanızı gerektiriyor artık. Yani biraz daha bu tarafları da geliştirmek gerekiyor.
hı.
Evet, dijital alanlar, popüler alanlar ama, e, ondan ziyade ben nerede mutlu olabilirim? Çünkü hani buradan tamam bir tahminde bulunuyoruz beş sene, on sene sonra ama, e, şimdi geneli düşündüğümüzde işte, e, hani popüler meslekler, bazı meslek, e, bu mesleklerde, e, diğer mesleklerde olanlar mutsuz mu oluyor? Hayır, onlar da çok mutlular çünkü gerçekten sevdiği işi yapıyor. Aslında orada birazcık daha ana, e, bizim ana maddemiz sevdiğim işi yapıyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Yani buradan gitmek gerekiyor.
<laughs> Ya.
Çünkü hani sevdiğiniz işi yaptığınız zaman zaten başarılı oluyorsunuz. Çok başarılı oluyorsunuz. Çünkü gerçekten onunla bir hayaliniz var, bir hayal kurmuşsunuz. Kurmaya devam ediyorsunuz ve o hayalle birlikte o kadar farklı şeyler yapılabiliyor ki hani başarılı olan insanlara bakalım, değil mi? Nereden, e, geliyor bu? Bir hayalle başlıyor aslında her şey. Bir hayal kuruyor ve onu asla bırakmıyor. O şekilde devam ederek, e, bir yerlere geliyor. Gerçekten o tutku mesela, o tutkuyu kaybetmiyor. İşte o tutkusu, o hayali, Disiplini gerektiriyor, zaman yönetimini çok iyi yapıyor, hayatını çok güzel kurguluyor ve o yolda devam ederek gerçekten inanılmaz bir, eee, şey çıkartıyor ortaya.
Hı.
Yani bir, bir başarı çıkartıyor, ne bileyim, ya da bir icat çıkartıyor. Bir şey bir şey oluyor mutlaka.
Hmm. Mutluluk eşittir başarı. Evet, başarı mutluluğu, mutluluk başarıyı. Bunlar da tabii ki doğru tercihle aslında bir arada olan şeyler. Kendini şunu merak ettim hocam. Şimdi bir kişinin kendini e, rehberlikçi olarak size yöneltmek istiyorum. Bunları yapabilmek için gerçekten kendinizi çok iyi tanıyor olmanız gerekiyor ve e, ne istediğinizi de biliyor olmanız. Tabii ki hayallerle gerçeklerinde yere basıyor olması gerekiyor. Yani çok ütopik düşünmeyip e, aslında hiç alakanız yok, becerileriniz, yetenekleriniz, kişilik yapınız buna çok uygun olmasa da bambaşka şeyler hedefliyor olabilirsiniz.
Evet.
Burada da hayal kırıklarıyla sonuçlanan, kırıklığıyla sonuçlanan sonuçlar görebiliyoruz. Şunu merak ediyorum, bana net cevap verebilir misiniz veya bu ne derece mümkün? Bir kişi kendini yüzde yüz tanıyabilir mi? yüzde yüz tanıyabilirse bunun yolları nelerdir? Nasıl kendini tanıyabilir? Ve ee, bu zor bir şey mi? Veya bu mümkün olan bir şey mi?
Mümkün, eee, ama hani yüzde yüz tanımak, ııı, belki gerçekçi değil, evet.
Gerçekçi değil. Gerçekçi değil.
Ama en azından, eee, hani bizim kendimizi tanıyabilmemiz için hem testler, testler var, eee, hem gözlemler var, eee, hem de şu var Şaban Bey, şimdi biz her zaman şunu soruyoruz, ne olacaksın? Yani bu doğ-, doğuştan beri değil mi? Büyüyünce ne olacaksın? Yani bir bebek doğduğu andan itibaren büyüyünce ne olacak? Büyüyünce hep bununla büyüyor. Aile arasında, komşular, akrabalar, hep bunlar var bizde hani. Böyle bir sohbet var ama hiç kimse, biz de belki eğitimciler de olarak da yapıyoruz. İşte sen ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ne olmak istiyorsun? Ama şunu sormuyoruz. Senin hayalin ne? Hani gerçekten seni heyecanlandıran, işte, e, uğraştığın zaman zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın, e, kendini böyle hani kapılıp gideriz ya bazen bir şey yaparken, işte ne bileyim birisi resim çiziyordur ve resim çizerken der ki aa, zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Hani böyle bu heyecanlandıran şeyler neler bizi?
Hmm.
Hani birazcık onlara bakmamız gerekiyor. E, ikinci olarak işte bu yakın çevreden destek alabiliriz. Mesela ailemiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız. Hani bende, e, diğerlerinde olmayan hangi özellikler var, hangi yeteneklerim var? E, az çok biz de işte o becerilerimizden, o işte bize heyecan veren, e, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız becerilerimizden, e, bunları çıkartabiliriz. Ya da mesela hani biz de Üsküdar Üniversitesi olarak çok kullandığımız Hollanda'nın bir, e, meslek testi var. Yani doksan soruluk bir test ve <clears throat> burada kişilik özellikleri, yeteneklere uygun alanları görebiliyor.
Hı hı, hı.
Yani bu da mesela, e, yüzde yüz değil ama en azından kendimize bir çerçeve çizebiliriz. Çünkü bunlar ne istediğim kadar ne istemediğimi de görüyor bazen öğrenci.
Hı hı, hı hı.
Yani diyor ki aa evet benim bu alanlar olmazmış, bunlar bana uygun değilmiş ya da işte ben bunları yapmaktan keyif almazken ama bunları yapmayı çok seviyorum gibi.
O yüzden, hani, biraz daha böyle sorarak, ııı, sorgulayarak, birazcık kendimizi dinleyerek aslında, eee, bir bir yol çizebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani bir karara doğru gidebiliyoruz.
Hı hı. Ee, arkadaşlar kariyer testini açıklama kısmına koyacağız link olarak. Ee, Ece Hocam oradan arkadaşlarım genelde biz e, YouTube yayınlarımızda açıklama kısmına ekliyoruz. Oradan ben de çözmüştüm. Değerlendirebilirsiniz. Çıkan sonucu öyle çok uzun da sürmüyordu. Biraz bilgi verebilir misiniz hocam? Ee,
E ya doksan soruluk bir test zaten.
evet.
Altı kişilik özelliği ve, eee, hani, ona uygun meslek alanları, eee, çıkıyor ve, eee, orada da, hani, çok kısa sürede çok da böyle, hani, uzun uzun soruların olmadığı, kısa sorular, kısa cevaplarla bir değerlendirme yaparak cevaplayabilecekleri, hani, eee, çok vakitlerini almayacak bir test.
<clears throat> Çıkan sonucu arkadaşlar alıp Ece Hocama da gelebilirsiniz. Üsküdar Üniversitesi hocalarımıza da tercih tanıtım sürecinde gelip e, o eğilimlerinizi birlikte değerlendirip doğru alanlara yönelim sağlayabilirsiniz diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Yani ço mutlaka, hani, kafaları karışıktır. E, ne bileyim bazen, hani, birkaç bölüm olur kafamızda.
Kararsızlığı da gideren bir test hocam ya.
Evet, evet, kesin ya ya şeyi de görecekler biraz önce söylediğim gibi, hani, netlikten ziyade, eee, daha böyle, eee, güçlü taraflarını görürken ama daha güçlü olmayan, aslında, hani, ilgilerinin olmadığı tarafları da çok net olarak görecekler.
Hı hı.
Hani, o da bir eleme yapmak açısından bir bir çerçeve aslında.
E, sizin gibi değerli hocalarımız alanlarında şunu söylüyor. Aslında çok bölüm özelinde değil de alana odaklanmak lazım. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz hocam? Mesela bir alan, e, sosyal bilimlere konuşmayı seviyorsanız öğretmen olabilirsiniz veya iletişimci olabilirsiniz veya başka. Yani burada çok e, mesleklerle de sınırlamamak gerektiği yönünde bazı tezler de var. Siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz? Yani.
Ya, biraz tabii ki, hani, bazı bir tek tek yeteneğe bakarak da bu alandan gidilir değil ama birkaç, eee, mesela her iş birkaç yeteneği de, eee, beraberinde getiriyor.
Hmm.
İşte, eee, <clears throat> dediğiniz gibi, hani, siz de iletişim alanındasınız. Sadece güzel konuşuyor olmak ya da, eee, sosyal biri olmak bu o işi yapabilmek için yeterli mi?
Evet.
Değil mi?
Tabii ki değil. Tabii.
Başka başka, eee, şeyler de, eee, ge gerektiriyor ya da, işte, eee, işte, insana yardım mesleklerinde mesela, işte, o empati yeteneğinizin güçlü olması lazım, yardımseverliğinizin iyi olması lazım.
Tabii.
Gerçekten insanla uğraşmayı, eee, sevmeniz lazım. Hani, eee, birkaç bir şeyi aslında, eee, birleştiriyor ki, eee, Holland da birazcık öyle aslında. Tek bir alan değil, birkaç alanı öğrenciler çözdükleri zaman görecekler.
Evet.
Birkaç kişilik özelliği, birkaç yeteneği aslında harmanlanmış olarak görecekler test sonuçlarında. Yani sadece bir şeyden yola çıkarak, eee, bir karar vermek de çok doğru değil ki.
Hı hı.
Eee, iş hayatında da tabii ki, eee, çalıştığınız, eee, alana göre, eee, farklı farklı beklentiler de olabilir. Yani daha mesela esnek olmak, işte, kendini geliştirebilmek ki şu anda, hani, tüm meslekler için kendini geliştirmek çok önemli. Çünkü çok hızlı bir bilgi akışı var. İnanılmaz her şey, eee, çok anlık olarak değişebiliyor. Eee, o yüzden, eee, hani, birazcık daha o yönde ilerlemek lazım. Çünkü, eee, hani, şunu da söyleyeyim, işte, eee, Yani mes- her, eee, yeteneğimizi bir meslek hâline getiremeyebiliyoruz ama her meslek mutlaka bir yetenek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o da, eee, onu da, eee, göz ardı etmemeleri lazım. Yani her mesleğin, eee, gerektirdiği mutlaka, işte, bir yetenek, bir gi- ilgi alanı, bir kişilik özelliği mutlaka var. O yüzden hep, işte, araştırın, araştırın, eee, daha geniş çerçevede düşünün diyoruz öğrencilere.
Yetenek kadar kişilik özellikleri de bence kıymetli hocam. Bunu da biraz konuşmak lazım. Örnek vereyim, benim alanımla ilgili eğer gazeteci olmak istiyorsa, e, iletişim fakültesi okuyup gazeteci alanında kariyer planlayan arkadaşlarımız, ben mesela kesinlikle merak duygusunun, e, olması gerekiyor. Bu kişilik özelliğimi bilmiyorum hocam sizin, e, alanınız ama merak, e, oluyor olması gerekiyor.
Kesinlikle, değil mi?
Sabırlı kesinlikle olması gerekiyor. Bizim alanların böyle kişiliksel özellikleri gerekirken bazı alanlarında kişilik özellikleri olmazsa olmazlardan bir yetenekten ziyade. Doğru mu hocam?
Evet, evet, kesinlikle. Yani, işte, siz söylediniz, hani, diyelim ki, eee, bir öğrenci araştırma araştırma yapmak istiyor.
Hı.
Ne olabilir? İşte, moleküler biyoloji okumak isteyebilir, eee, ya da, hani, bi- bir şey yaratmak istiyordur.
Evet.
Hani, bir taraftan çünkü, eee, onu da sorgulamak gerekiyor. Hani, gerçekten tamam kişilik özelliklerimiz, yeteneklerimiz, ilgilerimiz, istediğimiz şeyler ama, e, d- bu hayata ne kazandırmak istiyoruz? Yani bu dünyaya ne kazandırmak istiyoruz? Çünkü meslek bir taraftan da Şaban Bey bizim var olma, eee, var olmamız aslında, hani, yani şey anlamında değil ama, eee, hayattan keyif alma, hayatı anlamlı kılma, yani bir iş, bir uğraşta bulunmak, bir mesleği devam ediyor, eee, ettiriyor olmak aslında, eee, böyle, eee, tatmini de sağlıyor.
<clears throat> Hı hı.
Bu duygusal tatmini de sağlıyor bize. O yüzden, hani, ne ne yapabilirim? İşte, insanlık için ne yapabilirim? Dünya için ne yapabilirim? Eee, gibi, iii, şeyleri de sorgulamak gerekiyor. Eee, o yüzden, hani, burada, eee, o şeylerin, kişilik özelliklerinin de bir önemi var. İşte, sabırlıysa, meraklıysa, işte, belki saatlerce bir laboratuvarda, değil mi, bir araştırma için uzun uğraşlar gerektirecek ama, işte, sabırsız birinin, e, bunu yapmasını bekleyemeyiz.
Sonuca ulaşamaz, doğru.
Belki, işte, orada saatler geçirecek, belki orada, işte, bir yerlere kıvrılıp uyuyacak, ertesi gün uyanıp tekrar devam edecek ya da, işte, eee, bir öğrenci diyelim ki mimarlık okuyacak, yani uzun uzun çizimler yapacak, bakacak bir yerde olmamış, tekrardan başlayacak.
Hı.
Eee, o, uuu, şeyi de, eee, motivasyonu da kaybetmemek için, işte, o kişilik özelliklerini de aslında, eee, biraz daha onlara da bakmak gerekiyor.
Peki hocam, P D R uzmanı olarak şunu da sormak istiyorum size. Ee, geçtiğimiz yıllarla günümüzü kıyasladığımızda öğrenci arkadaşların farkındalık düzeyleri ne durumda? Mesela yeteneklerinin, becerilerinin, kendilerinin farkındalar mı?
Hı hı.
Yoksa bir Kara düzen devam ediyor, rüzgarda savruluyorlar mı? Bilinç ve bilinçsizlikle ilgili bir fotoğraf çek. Ya tabii genelleme yapmanızı çok istemeyeceğim ama yani mesela geçmiş yıllara oranla nasıl? Böyle daha mı farkındayız, daha mı bilinçliyiz bu noktada?
E, şu, bu devam ediyor aslında Şaban Bey. Yani hani bizim, e, popül-, popüler meslekler vardır işte. Onlar hala devam ediyor işte sayısal alanda tıp, diş, eczacılık, işte, e, eşit ağırlık alanında hukuk, psikoloji gibi hani bir popüler meslekler vardır ama biraz da, e, bu yıllar içerisinde aslında sosyal medya da çok belirledi.
Belirledi.
E, yani o da, e, bazı mesleklerin evrilmesine neden oldu. Yani hani herkes işte şey, e, e, yani sosyal medyada mı bir şey, işte influencer mı olsam, işte, e, dijital tasarımcı mı olsam, e, gibi hani biraz daha işte popüler işte S E O, e, gibi hani farklı farklı meslek alanları da belirledi.
Hı hı.
Birazcık bunlar da, e, ortaya çıktı ama orada tabii <clears throat> maalesef ki tek motivasyon, e, yüksek, e, ücretlerle başlıyor olabilmek gibi ama e, burada da şunu sorgulamak gerekiyor işte, e, gerçekten her şey para mı yoksa her şey mutluluk mu?
Evet. Hı hı.
Yani tabii ki hayat dengesi gerekiyor ama, e, mutlu olmadığınız bir şey yaptığınız zaman da hani para kazansanız bile bu o, içsel motivasyonunuz olmadığı zaman zaten bunu gerçekleştiremezsiniz ki. Hani düşünün, mutlu olduğunuz zaman, işte bir işte mutlu olduğunuz zaman aile hayatınız da mutlu oluyor, sosyal hayatınız da mutlu oluyor, siz de bireysel olarak mutlu oluyorsunuz ve e, bu motivasyonunuzu hep yüksek düzeyde tutuyor ve böylece daha da başarılı oluyorsunuz. Ama mutlu değilseniz, e, o zaman, e, bir kere daha, bir kere daha sürekli alternatifler geliştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Ece Hocam, normalde, e, tabii geçtiğimiz yıllara oranla bu sene sınavlara başvuran ve giren e, öğrenci sayısında bir düşüş var. Yaklaşık beş yüz altı yüz bin bandında. E, her yıl istatistiklere de baktığımızda şu da bir gerçek ki neredeyse üçte bir abartısız bir yere yerleşmiş olduğu halde tekrar sınava giren kişilerin olduğunu da görüyoruz. Yani üç kişiden bir kişi ya hasbelkader yanlışlıkla bir yere girdi ya hatalı tercih yaptı, bir yere yerleşti ama tekrar giriyor. Dolayısıyla böyle bir memnuniyetsizlik var. Şunu merak ediyorum kıymetli hocam. Mesela bir kişi yanlışlıkla bir bölüme girdi. Orayı sevdi ve mutlu olabileceğini düşündü. Böyle vakalar da var mı? Yaşıyor musunuz? Mesela paylaşabileceğiniz bir örnek var mı? Ben çünkü konuklarıma bunu da soruyorum. Bir klinisyen değilsiniz belki, bir hekim değilsiniz ama sahada benim kendimle alakalı benim de vakalarım var. Sizin de mutlaka benzer vakalar vardır. Yani yüzde fifty fifty veya girilen bir yer. Çok emin değilim, girsem mutlu olabilirim ama olamam. Ama tercih yapmak zorundayım. En yakın bu gibi, tamamen belirsiz. Böyle durumda nasıl bir Yok.
Şöyle bir, hep verdiğim bir örnek var. Bir öğrencim tıp istiyordu ve, e, lise hayatı boyunca yani tıp tek tercihiydi. E, sonrasında, e, puan, yani puanlar başarı sırası geldikten sonra işte tıp tercihi yapamadık ama, e, bilgisayar mühendisliğine karar verdi. Sonra yazılım mühendisliğinde çift anadal yaptı, mezun oldu. E, şu anda yani <clears throat> aslında hani yerleştikten sonra geldi bana dedi ki hocam dedi ben bir sene daha çalışacağım, tekrar tıp yazacağım. Tamam dedim, nasıl istersen. E, sonrasında ama, e, başladıktan sonra birkaç ay gel-, geçtikten sonra dedi ki ben çok mutluyum. Bu bölümde çok mutluyum.
Hmm, se-
Çünkü hani sağlıkla da bunu birleştirebiliyorum, başka alanlarla da birleştirebiliyorum. E, çift anadal yapabilirim işte çünkü çift anadal da gerçekten çok iyi, iyi, iyi bir fırsat öğrenciler için.
fırsat. Çok doğru.
Çünkü yani hani aklınızda bir bölüm kalmıştır, işte dediğiniz gibi yerleşmişsinizdir ama o bölüm gidip başka bir bölümde işte o çok istediğiniz bölümde çap yapma şansınız var. E, sonrasında öğrencim e, şu anda mezun, çok iyi bir yerde çalışıyor ve çok mutlu. Yani biraz da oradan bakmak gerekiyor. Çünkü meslek şey değil ki Şaban Bey, böyle hayat boyu kalacağımız bir şey değil.
Hmm.
Evrilebilir, değişebilir, biz değişebiliriz, ilgilerimiz değişebilir, e, hedeflerimiz değişebilir. E, onun doğrultusunda aynı mesleği yıllar yıllar boyunca e, icra etmek zorunda değiliz. İşte çift anadalla farklı bir alan yapabiliriz, yüksek lisans olabilir ya da bir takım sertifikalarla farklı bir yönümüzü e, şey yapabiliriz, güçlendirebiliriz. Ya da işte bir yet, var olan bir yeteneğimizi o meslekte başka bir şekilde kullanıp çok başka bir iş yapabiliriz mesela.
Hmm. Hmm.
O yüzden hani bir alana girdiğimiz zaman da ben öğrencilere hep şunu söylüyorum. Yani evet, üniversiteye girmek ama üniversiteden çıkmak onları karşılarında yüzlerce kapı bekliyor.
Hmm.
Hangi kapıdan, yani tek bir kapıdan çıkmıyorlar. Artık üniversiteye girdikten sonra çıkacakları kapıyı onlar belirliyor. Yani hiçbir üniversite artık tek düze bir şey yetişmiyor.
Hmm.
Başka bir şey yetiştiriyor. İşte sosyal alandaki destekler, üniversitelerin e, araştırmayla ilgili destekleri, staj destekleri, e, uluslararası destekleri. Yani bunlarla birlikte işte bu çaplar, yandallar, yüksek lisanslar, onlarla birlikte hani üniversitede ne doldurursa ceplerine artık e, o, o kapıyı aslında birazcık da kendileri oluşturuyor.
Hmm. Evet, müthiş bu benzetme çok güzel oldu hocam. Ben de bunu yeni duydum. Evet, tek kapıdan giriyor gibi gözükse ama çık- çıktığı kapılar çok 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 fazla, tamamen öğrencinin talep etmesiyle ilgili olan bir şey.
Kesinlikle.
O zaman son olarak şöyle yavaş yavaş e, noktayı koymak isterim. Şimdi diyor ki Ece hocam ne güzel anlatıyor. Vallahi bu işin otoritesi, piri. Ama hocam bize de şimdi tercih döneminde nasıl bir üniversiteyi tercih ederdi kendisi diye bir soru yöneltir misiniz bizim adımıza diye bir soru işittim.
Diyorlar. Zor bir soru.
<laughs> Mesela şimdi tercih yapıyor olsaydınız, üniversite belirlerken kriterleriniz ne olurdu?
<chuckles>
Mesela neyi önemserdiniz?
Eee, evet, evet.
Neleri önemserdiniz?
Ya, be yani, şu anda tabii ki, eee, bununla ilgili, hani, eee, Ö S Y M'nin de yayınladığı çalışmalar var ama, eee, bir akademik kadro, hani, gerçekten, eee, eee, üniversitenin akademik kadrosu ve, eee, akademik kadronun yaptığı çalışmalar, eee, alanda yaptığı çalışmalar, kendi alanıyla ilgili yaptığı çalışmalar. Eee, üniversitenin lokasyonu tabii ki şu anda çok önemli.
Evet.
Özellikle büyük şehirde yaşayan öğrenciler için. Çünkü trafik hepimiz için gerçekten büyük bir, eee, sıkıntı ve, eee, biz artık zamanımızı, eee, farklı kendimizle ilgili bir şeyler yapmak istiyoruz.
Stres, stres, tabii.
Lokasyon çok önemli ve, eee, üniversitenin sağladığı imkânlar, işte, bir vakıf üniversitesi tercih edilecekse, işte, burslar neler, eee, sosyal imkânları neler, eee, işte, staj olanakları, eee, uluslararası, işte, Erasmus, Erasmus Plus gibi olanakları, hani, bunlar çok önemli ve bir de benim en önemli belki, eee, söyleyeceğim şeylerden biri, bunu hep söylüyorum öğrencilere, eğer imkân varsa mutlaka o tercih edeceğimiz üniversiteyi yerinde gelip görmek.
Arzuluyoruz, evet. Hı.
Yani sınıfları, ulaşımı, akademisyenler, öğrenciler, yani onların hepsini bir yerinde görmek gerekiyor.
Mutlaka.
Çünkü gerçekten, hani, dört sene, beş sene, işte, altı sene belki o üniversitede zaman geçireceksiniz.
Hı.
O yüzden, hani, bire bir görebilmek de çok önemli üniversiteyi.
Çok haklısınız hocam. Yani aslında üniversiteler sosyal sundukları sosyal, akademik, kültürel, e, ortam ve imkanlarıyla bir kültürün parçası.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla beş yıllık veya dört yıllık veya altı yıllık bir evlilik yapacağız o üniversiteyle.
Evet, evet. <chuckles>
Dolayısıyla o kültürün, e, bir parçası olmak için en azından hangi kültüre gireceğimizi ve kültürün parçası olacağımızı biliyor ve görüyor olmak lazım. Bunun yolu ve yöntemi de bulunduğunuz yere gitmek, solumak.
Gitmek ve araştırmak, işte, o yüzden araştırmak. Hani, gidemiyorsa bile mutlaka, eee, bir şekilde ulaşıp o o kafasındaki, eee, soru işaretlerini gidermesi gerekiyor.
Peki hocam, ben konuklarımdan şunu, ııı, rica ediyorum. Sizin kameranız şurası kıymetli hocam ve arkadaşlarım şu an sizin gözlerinizin içine bakıyor. Sizin de onların gözlerinin içine bakmanızı, e, rica edeceğim ve son olarak tercihte bulunacak aday arkadaşlarıma birkaç cümle olarak neler söylemek istersiniz? Buyurunuz.
Kaygılı olmasınlar. Eee, biz buradayız öncelikli olarak. yirmi Te-, yirmi bir Temmuz itibarıyla, eee, üniversitemizin tüm yerleşkeleri açık. Tercih danışmanlarımız, akademisyenlerimiz ve öğrencilerimiz kafanızdaki tüm soruları yanıtlamak için buradalar. Eee, her şey gönlünüzce olsun ve, eee, ne olursa olsun, eee, bu karar, eee, sizin kararınız olsun. Hepsine başarılar diliyorum.
Ece Hocam diyor ki ne olursa olsun karar sizin kararınız, kararınıza saygı duyuyoruz ama yine de çevremizden gelen telkinleri de çok kulak arkası etmeyelim, etmemek <laughs> şartıyla Uzman psikolojik danışman Ece Tözeniş eğitim danışmanıydı.
Etmemek şartıyla değil mi? Evet. <chuckles>
Hayat Tercihtir programımızın sevdiğimiz ve vazgeçemediğimiz ismiydi. Var olunuz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum davetiniz için tekrardan.
Çok teşekkür ederiz. Başka bir Hayat Tercihtir'de görüşmek üzere arkadaşlar. Huzurla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Üsküdar seninle hep ileri beyin bura, tam kalbinde bilgi.